Ehlen ve sehlen.
Ehlen ve sehlen Şipşak.
Allah! Arap turistler geldi.
Yallah. Oh.
Ne biçim sipali saçar şimdi bu herifler.
Öyle mi dersin? Tut. Ben bir gidip bakayım. Sultan gel kız gel. Şurada Arap'ın önünde oynar da bunlar iyi para saçarmış.
Maşallah maşallah, avrat bir şahane.
Tabii ya.
Maşallah.
Benim Sultan harikadır be. Çok güzel dans eder. Hadi yapıştırasın bir sipali Arap abi.
La la, ben onu demiyorum, size diyorum. Maşallah pek güzelsiniz, pek latifsiniz, pek şahanesiniz.
Lan sen de kadından anlarsın be. Aferin lan.
Sana abayı yaktı be ana.
Sus kız. Ee, haydi gidelim be.
Oh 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 oh. Evladım evladım, sen de bu etraftaki avratlara baksana. Hepsi birer huri melaike. Bir de baksana bu karıların güzelliğine ya.
Ha? Güzel mi? Bu kızların hiçbiri benden güzel değil babacığım. Ama erkekler ah ah.
Tövbe tövbe estağfurullah.
Mahalleye çalım atarım, üfleye üfleye mum söndü. Üfleye üfleye mum söndü. Aman başım, aman başım, ay başım bir döndü.
Ferhat o kız sana ne verdi?
Ya ne oluyor be şahanem? Ya delirdin yine.
O kız sana ne verdi dedi Ferhat. Çıkar.
Üf. Ya saçmalama be şahanem. Ne verecek işte al. İstedikleri şarkıyı peçete yazıp verdiler işte bak.
Onlar değil.
Bak bak. Utanırsın belki kendinden.
İstek şarkı. Lan, böyle bir şarkı var mı? Senden çok hoşlandım. Beni ara. Telefon sıfır. Böyle bir şarkı var mı?
Kimin şarkısı bu?
Yine başladılar kavgaya be.
Yanlışım varsa düzeltin ama bu şarkı sözleri kulağa çok tanıdık geliyor.
Aman.
Hani melodisini biraz mırıldansanız çıkaracağım ama.
Hadi lan bestekar.
Ya Şahanem vallahi ben böyle şahane yazdığını görmedim be ya. İstediği şarkıyı yazdı sandım ya.
Hadi be Ferhat. Bir de cebine koyup saklarsın değil mi? Arayacaktın değil mi sonra kızı?
Ya Sultan saçmalama. Ne araması? Ya burada telefon numarası olduğunu bile bilmiyordum ki ya.
Ay.
Ulan erkek değil misiniz? Hepinizin köküne kibrit suyu lan.
Hop hop. Ağır olun. Çocuğun üstüne gelmeyin.
Ferhat gibi senin boyun posun devrilmesi değil mi?
Hmm.
Kız ana ben güya bu adamla evlenecektim.
Devrilsin.
Allah'ım ne salakmışım ne salak.
Kız bununla yapacağın evlilik... ...ande ata izinin evliliği kadar bile sürmez. İki, bilemedin üç saniye. A bu kara çocuk dördüncü saniyede seni aldatır kızım.
Günahını almayın. Yapmaz benim Ferhat'ım. Sevdiğini aldatmaz.
Tabi tabi. Babası ne ki sıpası ne olsun. Ulan zamanında sen beni bohçacı Gülsüm'le aldatmadın.
Tövbe. Asparagas. Bu bünye yapmaz öyle şey.
Bu bünye de yapar, na şu bünye de yapar.
Hmm. Ya Habibi, az önceki cinsi latife kimdir?
Adı Pembe'dir ya şeyhim.
Oh, maşallah, maşallah, pek güzel bir isim. Pembe, gönlüm sende. Kimdir, nedir, neyin nesidir?
Vallahi kendisi sizden mütedeyyin olması çok mütedeyyin bir insandır. Zaten yakında bu işleri birine bırakıp hacca gidecek inşallah şipşak.
Maşallah, maşallah. Ya Habibi, bunu o hanımefendiye götür. Şeyh Abdülaziz'den küçük bir hediye.
Oo, yani maşallah. Maşallah çok güzel bir hediye. Ben hemen bunu Pembe ablaya götüreyim şipşak.
Yallah, yallah.
Pembe abla, bak. Arap Şeyhi Abdülaziz'in sana hediyesi şipşak.
Esah mı dersin la? Ve bakayım şunu lan. Anne. Gerçek mi? Kız gerçekmiş hakikaten ha.
Oh Pembe Hanım gözün aydın. Sen de sonunda bir buldun ya. Bu karttan para finanse eder seni artıkın altınlar falan.
Hmm.
Oh.
Kıskançlar ne olacak? Altın taktılar ulan bana altın. Çatlayın da patlayın.
Ne kıskanacağız be? Elin Araplarına göz süzmeleri mi?
Ee,
Gitti Arap kaşaket kessin biraz bilirsin. Göz kısmetten düşünce taliplisi Bağdat'tan gelir. <laughs>
Oo, aldı mı ağzını payını janjanlı gacı?
gergeden kılıklı karı.
Aa.
Ben bu lafları sana yedirmez miyim ulan, gel lan buraya.
Yürü bana mı dersin lan?
Aa, ayrılın kardeşim ayrılın ya.
Ulan muhabbet tellalı herif. Sen de çekil şöyle.
Terbiyesizler.
Kıskançlar.
Irzı kırıklar.
Sahte romanlar.
Komiseri bunlardan yeter.
Ee?
Canlarım benim. Benim en sadık müşterilerim. Hoş geldiniz. Yine kavga edip geldiniz değil mi? Çıkın bakalım paraları.
Gene mi para cezası be komiserim?
Evet, gene para cezası. Kavga ettiğiniz sürece para cezası keseceğim size. O paralarla da Cennet Mahallesi'ni güzelleştireceğim.
Yanımda hiç bozukluk yok. Bak tın tın. Deftere yazsanız olur mu?
Ne defteri? Salih Hanım bakalım burası. Demek paranız yok ha? Güzel. Salih, evladım. Her zamanki gibi nezarethaneyi hazırla. Akşama yatıya misafirlerimiz var.
Şey komiserim, ben misafirlikte yerimi yadırgarım. Rahat edemem. Ben yatıya kalmayayım.
İnanmazsınız ben de aynen pembe gibiyim komiserim. Yani tuttururum ille de kendi yatağım.
Ver ulan.
Yastıkımı yadırgarım.
Üf be.
Yastıkımı yadırgarım.
Misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederiz komiserim ama biz kaçalım, kalmayalım komiserim.
E, e, dur lan ben veririm. Buyurun komiserim.
Verin, verin, verin paraları. Ee, <laughs> e, efendim cezanızı ödediğinize göre artık gidebilirsiniz.
Hı hı.
Bereket versin.
Hadi Allah hadi.
Bereketini görün komiserim.
Yanlışım varsa düzeltin ama kavgayı Yunus'a çıkardı. Cezayı hep beraber çekeriz. E şimdi adalet mi bu kardeşim?
Ne diyorsun sen? Komiserim ah buyurun. Şu beş milyonu verip şuna beş milyonluk tokat atabilir miyim?
Hemen sulandırmayın ortalığı be. Burası karakol. Mahallenin asayişinin, ırzının, namusunun korunduğu yer. Daha böyle olmayın.
Hadi.
Nış, nış, nış.
Komiserim hoşça kalın.
Komiserim uzun zamandır soramıyorum. Oğlunuz nasıl?
Benim oğlum yok ki, kızım var.
Ben de onu soruyorum işte.
Neyi soruyorsun?
Abi güttün mü?
Hı?
Zısterenköy.